Karısı hastanenin numarasını çevirdi, ezbere biliyordu. Karşıdan ses geldiğinde doktor kendini tanıttı. Sonra hızla "İyiyim, teşekkür ederim" dedi. Sekreter kız "Nasılsınız doktor bey" diye sormuştu kuşkusuz. Zayıflığımızı belli etmek istemediğimizde iyiyim deyip geçiştiririz ya, öyle söylemişti. Hatta ölecek durumda olsak bile iyiyim deriz. Kabaca buna yiğitliğe bok sürdürmemek de denir. Olayları böyle mantıksızca tersine çevirmek yalnızca insan türüne özgüdür. Klinik şefi telefonu alıp "Söyle bakalım ne oluyor" dediğinde doktor ona yalnız olup olmadığını, söyleyeceklerini çevrede duyacak birinin bulunup bulunmadığını sordu. Sekreter kızdan çekinecek bir şey yoktu. Göz hastalıkları ile ilgili konuşmayı dinlemekten daha iyi işleri vardı yapacak. Zaten kızı tek ilgilendiren kadın hastalıklarıydı. Doktor kısa konuştu ama her şeyi anlattı. Sözü döndürüp dolaştırmadı, gereksiz laf etmedi, tekrara düşmedi. Durumu klinik bir kurulukla anlatması, doktorun içinde bulunduğu durumda klinik şefini şaşırttı. "Siz de mi kör oldunuz?" diye sordu. Tam anlamıyla kör. Her şey bir yana bu bir rastlantı olabilir. Gerçekten de kelimenin tam anlamıyla bir bulaşma olmayabilir. Size katılıyorum. Bulaştığı henüz kanıtlanmış değil. Ama burada her biri kendi evinde birbirini görmeden kör olmuş iki ayrı vaka yok. Adam kör olarak muayeneye geldi ve ben de birkaç saat sonra kör oldum. Bu adamı nasıl bulabiliriz? Muayenehanemde adı ve adresi var. Derhal birini gönderin. Bir doktoru. Evet, bir meslektaş. Elbette. Sizce olup biteni bakanlığa iletmemiz gerekmez mi? Bence şu an için erken. Bu tür havadislerin halkı telaşa düşüreceği kanısındayım. İşin içinde ne olursa olsun körlük bulaşmaz. Ölüm de bulaşmaz. Buna rağmen herkes ölür. Pekala, ben konuyla ilgilenirken siz evden çıkmayın. Bir körü muayene ettiğim için kör olduğumu unutmayın. Kesin değil bu. Ama neden sonuç ilişkisi bakımından iyi bir varsayım.
Kuşkusuz öyle ama sonuç çıkarmak için vakit henüz erken. Birbirinden ayrı iki vakanın istatistik açısından bir anlamı yoktur. Tabii eğer bu sayı ikiden fazla değilse. İçinde bulunduğumuz ruh halini anlıyorum ama sonradan asılsız da çıkabilecek bir konuda kötümserliğe kapılmaktan kaçınmalıyız. Teşekkürler. Sizi sonra ararım. Hoşça kalın. Yarım saat sonra doktor karısının da yardımıyla acemice tıraş olmayı bitirdiği sırada telefon çaldı. Klinik şefi yeniden arıyordu. Ama bu kez sesi değişmişti. Burada birdenbire kör olmuş küçük bir çocuk var. Her şeyi bembeyaz görüyor. Annesi oğluyla birlikte dün sizin muayenehanenizde olduklarını söylüyor. Sanırım sol gözünde şaşılık olan çocuk. Evet. Kuşku yok. O halde o çocuk. Bu konu beni kaygılandırmaya başladı. Durum gerçekten ciddi. Bakanlığa... Evet tamam. Hastane yönetimiyle hemen konuşacağım. Üç saat kadar sonra doktorla karısı sessizce öğle yemeği yerken doktor elindeki çatalla karısının küçük küçük kestiği etleri tabağında yoklayarak bulmaya çalışırken telefon yeniden çaldı. Karısı telefonu açmaya gitti ve hemen geri geldi. Telefon sana, bakanlıktan. Kocasının ayağa kalkmasına yardım etti. Çalışma odasına kadar götürdü ve ahizeyi eline verdi. Konuşma çabuk bitti. Bakanlık dün muayenehanesine gelen hastaların kimliklerini bilmek istiyordu. Doktor her biri için tutulan fişte kimlikleriyle ilgili bütün bilgilerin ad, soyad, medeni durum, meslek ve adreslerin bulunduğunu söyledi. Bunları almaya gelecek kişi ya da kişilere eşlik etmeye hazır olduğunu bildirdi. Hattın öteki ucundaki ses buna gerek yok diye kesip attı. Telefon el değiştirdi. Başka birinin sesi duyuldu. İyi günler. Ben Sağlık Bakanıyım. Gösterdiğiniz çabalar için hükümetim adına size teşekkür ederim. İvedi davranmanız sayesinde duruma hakim olup kontrol edeceğimizden, bu arada sizden ricam evinizden dışarı çıkmamanız. Bu son sözler son derece nazik bir ses tonuyla söylenmişti. Fakat bir buyruk olduğuna kuşku yoktu. Doktor yanıt verdi. Elbette Sayın Bakan. Ama telefon çoktan kapanmıştı bile.
Birkaç dakika sonra yine telefon çaldı. Klinik şefiydi. Sinirli sinirli konuşuyor, lafı ağzında geveliyordu. Şu anda aldığım bir habere göre polise iki ani körlük vakası bildirilmiş. Polisler mi? Hayır. Biri erkek, öteki kadın. Adamı sokakta kör oldum diye bağırırken bulmuşlar. Kadın da kör olduğu sırada bir oteldeymiş. Anlaşılan bir yatak hikayesi. Onların da benim hastam olup olmadıklarını öğrenmeliyiz. Adlarını biliyor musunuz? Söylemediler. Bakanlık biraz önce benimle konuştu. Muayenehaneme gidip fişlere bakacaklar. Amma karışık durum. Bana mı söylüyorsunuz? Tele, doktor telefonun ahizesini bıraktı, ellerini gözlerine götürdü. Gözlerini daha büyük bir felaketten korumak istercesine ellerini orada tuttu. Sonra kısık bir sesle "Çok yorgunum" dedi. "Uyu biraz, seni yatağa götüreyim" dedi karısı. "Boşuna zahmet etme, uyuyamam. Hem daha gün bitmedi, bir şeyler daha olabilir." Son kez telefon çaldığında saat akşamın altısına yaklaşmıştı. Doktor telefonun yanında oturuyordu. Ahizeyi kaldırdı. "Evet, evet benim" dedi. Hattın öteki ucundaki kişinin söylediklerini dikkatle dinledi ve telefonu kapatmadan önce hafifçe başını sallamakla yetindi. "Kimdi?" diye sordu karısı. "Bakandı. Yarım saat içinde bir can kurtaran gelip beni alacak." "Böyle bir şey olmasını bekliyor muydun?" "Evet, az çok." "Nereye götürecekler seni?" "Bilmiyorum, sanırım bir hastaneye." "Bavul hazırlayayım, giysi falan koyayım." "Yolculuk değil ki bu. Ne olduğunu bilmiyoruz." Kocasını dikkatle yatak odasına götürüp yatağın üzerine oturttu. "Burada sakin sakin otur. Ben her şeyle ilgilenirim." Karısının odanın içinde oraya buraya gittiğini, çekmece ve dolapları açıp kapadığını, giysileri çıkarıp yerde duran bavula yerleştirdiğini duydu. Ama bavulun içine kendine ait giysilerden başka birkaç etek ve bluz, iki pantolon, bir elbise ve bir çift de kadın ayakkabısı koyduğunu göremezdi. Bu kadar giysiye gerek olmayacağı fikri belli belirsiz aklından geçtiyse de sesini çıkarmadı. Önemsiz şeyleri konuşmanın sırası değildi. Bavulun kilitlerinin sesini duydu. Ardından karısı, "Tamam, can kurtaran artık gelebilir" dedi. Bavulu merdivenin karşısındaki kapının yanına bıraktı. "Sana yardım etmeme izin ver." "Edebilirim. O kadar da sakat değilim" diyen kocasının yardım önerisini geri çevirdi.
Sonra oturma odasındaki kanepeye oturdular ve beklemeye başladılar. El ele tutuşmuşlardı. Doktor, ne kadar zaman ayrı kalırız bilemiyorum dedi. Kadın, kafana takma diye yanıtladı. Bir saate yakın beklediler. Zil çaldığında doktorun karısı kapıyı açmak üzere kalktı ama sahanlıkta kimse yoktu. Dahili telefona uzandı. Zili çalana yanıt verdi. Tamam, aşağı iniyor. Kocasının yanına döndü. Seni aşağıda bekliyorlar. Yukarı çıkmamak için kesin talimat almışlar dedi. Belli ki bakanlık gerçekten korkuyor. Hadi gidelim. Asansöre binip aşağı indiler. Kadın kocasının son basamakları inip can kurtarana binmesine yardım etti. Sonra bavulu almak için geri dönüp merdivene gitti. Bavulu kaldırıp can kurtaranın içine itti. Nihayet kendisi de binip kocasının yanına oturdu. Arabanın sürücüsü ön koltuktan itiraz etti. Yalnızca onu götürebilirim. Böyle talimat aldım. Sizin inmeniz gerekiyor bayan. Kadın sakin sakin yanıt verdi. Beni de götürmeniz gerekecek. Şu anda ben de kör oldum. Bu fikir bakanın kafasından çıkmıştı. Hangi açıdan incelenirse incelensin, başarılı, hatta kusursuz bir fikirdi. Yalnızca sağlık açısından değil, olayın toplumsal etkileri ve bunların siyasal sonuçları bakımından da. Hastalığın nedenleri aydınlanmadıkça, daha doğrusu uygun bir dille ifade edersek, kulağa hoş gelmeyen bu körlük sözcüğü yerine hayal gücü geniş bir danışmanın esinlenip bulduğu deyimle bu beyaz felaketin neden bilimi açıklanamadıkça, yani hastalığı tedavi ve iyileştirme yöntemlerinin, hatta yeni vakalara engel olacak bir aşının bulunması geciktikçe, körlüğe yakalanmış herkes ve de bu kişilerle fiziksel temasta bulunmuş ya da bu kişilerin yakınına gelmiş insanlar toplanıp tecrit edilecek, böylelikle hastalığın daha sonra başkalarına bulaşmaması sağlanacaktı. Eğer böyle yapılmazsa hastalık bilimsel deyimi kullanırsak geometrik dizi halinde artardı. Herkesin anlayacağı şekilde açıklayacak olursak, bu kişilerin hepsi kolera ve sarı humma salgınları döneminden miras kalmış eski uygulama uyarınca, o dönemlerde hastalığın görüldüğü ya da var olduğundan kuşkulanıldığı durumlarda gemiler limana sokulmaz, kırk gün boyunca açıkta bekletilirdi.
Karantinaya alınacak ve gelişmelere göre davranılacaktı. Bu gelişmelere göre davranmak lafı vurgusuna bakılırsa kasıtlı bir ifade gibi görünüyor, ancak başkaca bir açıklama yapılmadığından bulmacadan farkı olmayan bu sözler bakanın ağzından çıkmıştı. Bakan daha sonra ne düşündüğünü açıkladı. Demek istediğim bu karantina kırk günde sürebilir, kırk hafta, kırk ay, hatta kırk yılda. Önemli olan bu kişilerin kapatıldıkları yerden dışarı çıkmamaları. Acilen kurulan ve hastaları nakletmek, tecrit etmek ve beslenmelerini sağlamakla görevli Lojistik ve Güvenlik Komisyonu'nun başkanı, şimdi onları nereye koyacağımıza karar vermemiz gerekiyor dedi. Şu anda ne gibi olanaklara sahibiz diye öğrenmek istedi bakan. Elimizde başka bir amaç için kullanılmayı bekleyen boş bir akıl hastanesi var. Ayrıca ordu son dönemde yeniden yapılandırıldığı için artık işe yaramayan askeri tesisler de var. Tamamlanmak üzere olan bir sanayi fuarı da. Bunların dışında neden iflas ettiği bir türlü anlaşılmayan bir de süpermarket var. Sizce bizim ihtiyacımızı bu mekanların hangisi en iyi biçimde karşılayabilir? Güvenliği en iyi kışla sağlar. Elbette. Ama küçük bir sakıncası var. Orası fazlasıyla büyük. Oraya kapattığımız insanları gözetmek hem zor hem de masraflı olur. Anlıyorum. Süpermarkete gelince büyük olasılıkla bir sürü hukuksal engel çıkacaktır karşımıza. Onların yasal haklarını unutmamak gerekir. Ya fuar alanı? Fuar alanını Sayın Bakanım bence hiç dikkate almamalıyız. Neden? Sanayiciler buna kesinlikle itiraz edeceklerdir. Fuar alanına milyonlar yatırdılar. Demek ki geriye akıl hastanesi kalıyor. Evet Sayın Bakanım, akıl hastanesi. O halde akıl hastanesi olsun. Zaten her açıdan en iyi koşulları orası sağlıyor. Dört bir yanının duvarlarla çevrili, ayrıca binanın iki kanattan oluşması da işimize yarar. Kanatlardan birini gerçek körlere ayırır, ötekine de körleşme kuşkusu olanları koyarız. Böylece aralarında sonradan kör olanların daha önce kör olanların yanına gönderileceği, deyim yerindeyse bir insansız bölge olur.